Merhaba. Bugün sizlerle ders yapacağız. Her zaman oyun olmaz. Şimdi de ders yapalım. Sizler de dersi çok seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Sizler ne olmak istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi dersimize başlayalım. Şimdi başladık testimize. Yandaki yuvada hangisi aittir? Yandaki yuva hangisine ait değil? Yani şundan bahsediyor. Şimdi bakalım, bu sivrisinek, bu arı, bu da kuş. Hangisi acaba? Bu arı bence bir. Çünkü arının bir kovan bu. Arı, kovan da arıya ait. O yüzden hemen bunu çiziyoruz. Çizgiyi attım. Biraz daha belli yapalım. Şimdi geçelim öbür soruya. Yandaki hayvanlar ve yu-, yukarı yuvaları eşleştirdiğinde görüntü nasıl olur? Önce şunu eşleştirelim mesela. Köpek nerede yaşar? Bakalım, kulüpte yaşar. Onu kulübe götürelim. Götürdük. Şimdi ayı nerede yaşar? Bakalım. O da böyle dağlı taşlı yerlerde yaşar. Onu buraya götürelim. Tavuk da kümeste yaşar. İşaretledim. Hangi şekil çıktı bakalım. Böyle, böyle, böyle. Hayır, böyle bir çarpı olmuş. Altında bir çizgi olmuş. Böyle, böyle, böyle. Bu da değil. Şuna bakalım. Böyle, böyle, böyle. İşte böyle bakın. O yüzden cevap bu. Şimdi geçelim öbür soruya. Aşağıdaki kuşlardan hangisi uçamaz? Bakalım. Bu uçar. Bu uçar. Bu uçamaz çünkü bu penguen. Penguenler yerde böyle tatlı tatlı yürür. Şimdi arka sayfayı çevirelim. Evet. Sorumuz bu. Tahtadaki cümlenin doğru olan olabilmesi için boş bırakılan yere hangisini yazıl-, yazılmalıdır? Bakalım tahtaya hemen. Balıkların nokta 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 yaşarlar. Balıklar nerede yaşar? Toprakta, havada, suda. Bakalım, toprakta balıklar yaşamaz. Havada yaşar. Yani cevap havada. Suda da değil tabii. Aa, balık doğru. Suda. Havada yaşamaz. Suda. Bu değil. Suda yaşar. Hangisi sürüngen değildir? Bakalım, bu sürüngen, kaplumbağa. Bu sürüngen değil. Çünkü bu bir deniz hayvanı. Sürün, bu sürüngen değil ama bu da sürüngen. Burada ne diyor? Değildir diyor. Hangisi sürüngen değildir? O yüzden cevap bu.
Şimdi geçelim öbür soruya. Hangisi ağılda yaşar? Ağılda at mı, inek mi, koyun mu? Burada ağılda yaşar, ahıl değil. Ağılda yaşar diyor. At ağılda yaşar, ahılda yaşar. Bu da ahılda yaşar, bu da ağılda yaşar. O yüzden bu, bu. Cevabımız budur. Şimdi geçelim öbür soruya. Hangi çocuğun söylediği yanlıştır diyor. Bakalım. Hayvanların canı acımaz. Hayır. Bu yanlış. Öbürlerine de bakalım. Bu ama öbürlerinde ne yazıyormuş bir kontrol edelim. Hayvanlara zarar vermeliyiz. Vermemeliyiz. Vermemeliyiz tabii ki, hayvanlara zarar vermemeliyiz. Onlar bizim dostlarımız. Bazı hayvanlar otla beslenir. Bu da doğru. İkisi doğru. O yüzden cevap bu. Şimdi geçelim öbür soruya. İneğin yaşam alanı neresidir? İnek nerede yaşar? Kümeste mi, ahılda mı, ahırda mı? Kümeste yaşamaz. Kümeste başka bir şey yaşar. Burayı kümeste değil yani. Bakalım. Ağıl, ağılda da değil. Ahırda. Böyle çizelim. Hemen öbür sorumuza yapalım. Yaşam alanına göre a, gruplama yapıldığında hangisi aş- dışarıda kalır? Yaşam alanına göre hangisi gruplandığında hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Önce bir bakalım. Burada yılan var. Sonra balık var. Bir tane de kertenkele var. Önce yılan bir sürüngen. Balık yüzen. Bu da bir sürüngen. Bunların ikisi sürüngen. Ama bu değil. Bu yani gruplanma yapıldığında hangisi dışarıda kalır? Yani bu dışarıda kalır. Evet, bu dersimiz bitti. Şimdi öbürüne geçelim. Bu da matematikle ilgili bir testimiz. Başlayalım. Bunları önce sizlere okuyayım. Sıvı maddelerinin miktarı ölçmek için bardak, kova, peçete, kepçe gibi araçları kullanırız. Bardak, sürahi, kepçe, kova. Verilen düzenekleri bir araya gelinmesine tablo denir. Tablo satır ve sütunları bulundu, bulunur. Satır, sütun. Şimdi gelelim bu soruya. Aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisi bir sıvı miktarı ölçeriz? Bir sıvı miktarı ölçeriz. Bakalım, cetvelle ölçülmez.
Cetvelle asla ölçülmez. Cetvelle şeyler ölçülüyor böyle. Kağıtlarda çizdiğimiz şeyler ölçülüyor. Bakalım. Terazi ve sürahi. Bunlarla ölçülüyor. Ölçeriz. Bakalım aşağıdakilerden hangisi miktarı ölçeriz? Terazi ölçülmez. Sürahi ile ölçeriz. Yanlışlıkla terazi de ölçülür dedim de teraziyi. Ama değil. Üstte de bir şey vardı. Ben sizlere onu okuttum. Şu an gözükmüyor ama okutmuştum size onları. Size anlattım nasıl yapıldığını. Şimdi bir çaydanlıkta sekiz çay bardağı çay çıkmaktadır. İki çaydanlık çay demleyen annem kaç çay bardağı doldur, doldurabilir? Bakalım kaç çay bardağı doldurabilir? Bir çaydanlıkta sekiz çay bardağı çay çıkmaktadır. İki çaydanlıkta burada bir de sekiz, iki çaydanlıkta da sekizde sekizi iki sayıda bir daha toplayınca ortaya cevabımız çıkıyor. Toplayalım bakalım. sekizin üstüne sekiz sayalım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı. Bitti. Onu da böyle işaretleyelim. Tamam. Şimdi öbürüne geçelim. Aşağıdakilerden hangisi daha fazla sıvı alır? Kepçe mi, fincan mı, sürahi mi? Kepçe böyle doldurup çorbayla yapıyoruz tabii ki. O olmaz. Fincanla böyle kahveler içiyoruz. Sürahi hepsinden büyük. O yüzden cevap hemen sürahi. Şimdi öbür soruya geçelim. Dolu olan bir dam, damaca suyu boşaltırken hangisini kullanmak daha çok zaman kaybı yaşatır? Yani zamanımız dolu olan bir damaca suyu hangisiyle daha çabuk yaparız? Daha çabuk yaptıklarımız değil diyor. Kaybı yaşatır diyor. Zaman kaybı yaşatır. Yani zamanımız daha çok şey olur. Gider. Zamanımız daha fazla gider. Yani bununla çok uzun yaparız. O yüzden cevap bu. Öbürlerine de bakalım. Bir bardak, bir sürahi. Bunlar da değil. Bunlarla biraz hızlı yaparız. Ama sürahiyle çok fazla hızlı yaparız. Böyle koyalım. Şimdi öbür sayfaya geçtik. Yukarıdaki tabloya göre beş N, altı, yedi ve sekizinci soruları cevaplayalım.
Önce bir tabloyu inceleyelim. Sevilen dondurmalar. Çikolata, fıstıklı, limonlu, çilekli. Limonlu üç, çikolatalı üç, fıstıklı iki, limonlu da bakalım hemen dört. Çilekli bir, iki, üç, dört, beş. En çok sevilen dondurma hangisidir? Bak en fazla çilekli dondurma. O yüzden cevap çilekli. Cevap çilekli. Şuna bakalım. En az sevilen dondurma çeşidi hangisidir? En az. Bakalım. Fıstıklı. Fıstıklı en az sevilenlerdenmiş. O yüzden onu işaretliyorum. Limonlu ve fıstıklı çikolata sevenlerin toplam kaç sayısı kaçtır? Limonlu ve fıstıklı. Limonlu fıstıklı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Cevap altı. Hemen altıyı işaretliyorum. Bu da bitti. Sıra geldi öbürüne. Fıstıklı ve çilekli dondurmanı sevenler toplam kaç kişidir? Fıstıklı, bakalım ne? Fıstıklı ve çilekli. Fıstıklı, çilekli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O yüzden hemen yediyi işaretliyorum. Böyle. Fıstıklı ve çilekli dondurma sevenler toplam kaçtır? Fıstıklı ve çilekli. Ay dur bir dakika. Bunu yapalım. Şimdi geçtik öbür soruya. Limonlu ve fıstıklı çikolata sevenlerin toplam sayısı altı. altıyı işaretledik. Hemen geçelim öbürüne. Bu değil arkadaşlar. Bunu yanlış yapmışım. Onu sileriz sonra. Fıstıklı ve çilekli. O da yedi değil. Tamam, öbürüne geçelim. Tabloda oluşurken kaç kişiye sorulmuştur? Kaç kişiye? Sevilen dondurma bir, iki, üç, dört. dört tane sütun olduğu için yani şunların hepsini toplam sayacağız. Öyle gösteriyor. Hepsini sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört. O yüzden on dörde söylüyoruz. Cevap on dört. Hangi iki çeşit dondurmayı sevenler sayıda top, toplarsak çilekli dondurmayı sevenlerin sayısına eşit olur? Önce bununla yani limonluyla çikolatayı sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakayım çilekli dondurmaya. bir, iki, üç, dört, beş. O yüzden cevap A seçeneğiymiş. Tamam o zaman. Dersimiz bitti. Arkadaşlar görüşmek üzere. Derslerinizi çok sevdim ben. Sizler de sevdiniz mi? Böyle çok güzel, eğlenceli derslerdi. Şimdi sizlere görüşmek üzere.